On sekiz senecik doymadan güneşin sıcaklığına bile. Tanya, sen asılan yurtsever, ben hapiste şair. Tanya, sen öldün. Ne kadar namuslu insanlar öldürüldü ve öldürülmekte. Ama ben, söylemesi ayıpmış gibi geliyor bana, ama ben yedi yıldır kavgada hayatımı tehlikeye koymadan hapiste de olsa bal gibi yaşıyorum. Dağlarına bahar gelmiş memleketimin. Haberin var mı? Taş duvar. Haberin var mı taş duvar? Demir kapı, kör pencere, yastığım ranzam zincirim. Uğruna ölümlere gidip geldim. Zulamdaki masum resim, haberin var mı? Görüşmecim, yeşil soğan göndermiş.
Kan göndermiş. Karanfil kokuyor cigaram.
Karanfil
Na bahar gelmiş memleketimin.
dağlarına haberiniz var mı? Evvela, evvela dişlerimiz döküldü. Sonra saçlarımız. Arkasından birer birer arkadaşlarımız. Şu canım dünyanın orta yerinde yalnız başına yapayalnız. Kırılmış kolumuz kanadımız, tatlı canımızdan usanmışız. Bir şüphedir düşmüş yüreğimize. Ya kendini aldatıyor demişiz ya bizi. Bir şüphedir demir atmış ciğerimize. Pamuk ipliğiyle bağlamışlar bizi. Düğüm üstüne düğüm şöyle dursun.